Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Tufan. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl bir girişti ben de bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, önceki videomda bir tane arkadaşımın açıklamasını bir de kanal ismini bırakmıştım. Bu sefer de Dumagang bir de o arkadaşımın bir de ablamın linkini bırakacağım. Onlara da abone olun bak, çocuktur günahtır ha. Bak abone olun, tamam mı? Bugün evleri temizleyeceğiz arkadaşlar. Evleri bayağı kirlettim. Evet. Kolay, kolay olacak arkadaşlar. O yüzden kesmeyeceğim. Bak şuradaki blokları falan kıralım arkadaşlar. Boşluk olan blokları da zaten yerleştiririz. Şuradaki odunu kessek mi ya? Bakın şuradaki odunu kessek mi acaba? Yok ya, kesmeyelim. Don't make me kutusunu ses. Arkadaşlar bugün evin her tarafını toparlayacağız ya. Üzüm ağaçlarını neden sildim ben de bilmiyorum. Neyse geri ekledim. Şurada bir tane robot var. Dün videoda aldığımız robot. Silemiyorum ki. Abo. Arkadaşlar ben bu arada abonelerime yorum attım. Yani abonelerimi görebiliyorum. Tabletim bozuldu. Tabletimden göremiyordum arkadaşlar. Ama şimdi görebiliyorum. Abi ben niye direkt içine girip silmiyorum ki? Şimdi de burada kaldı. Şunu abi kapatalım. Kapan. Kapan. Hadi neyse birazcık PS oynayayım.
Tam videoyu kapatacağım. Lan oğlum kapansana. Ya. Şunları da silelim. Kapıyı niye sildim diye sormayın arkadaşlar. Kapanmıyordu. Ben ne yapayım? Çok kaşınmıştı o kapı. Kapı, kapı, kapı. Kapı nerede lan? Kapişko. Kapı burada mısın kapı? Onu kapı. Kapımız gitti arkadaşlar. Bulamıyorum. Bir dakika ben birazcık daha bakınacağım diyecektim de gözümün önündeymiş, geçmişim ya. Şuradaki PS'leri silelim. Şu aşağıdaki gereksiz blokları da koyarız. Burası benim silah alanım. <laughs> Buraları da kapatırız. Hatta dur şimdi kapatalım. Arkadaşlar ben şu açık olan blokları kapatıp hemen geliyorum. Arkadaşlar bitirdim. Evime de bir tane gizli giriş yolu çektim. Arkadaşlar bu arada bu süpürge ne işe yarayacak diye soracaksınız. Size ne yapacağınızı göstereyim mi? Cadı olacağız. Kanıtla diyeceksiniz. Ben de hemen kanıtlarım arkadaşlar. Çünkü sizin abiniz her şeyi kanıtlar. Bal gibi be. Bakın. Nasıl yapacağınızı göstereyim arkadaşlar. Şu yürüme tuş var ya, şu sağdaki PC'lerdeki gol gibi. Onda orada ileriye basarak şey var ya. Sonra da şuradaki yuvarlak daireye aynı anda basıyorsunuz. Ama ilk önce zıplayıp basıyorsunuz. <laughs> Beni kimse yenemez. Bu arada görev yapmıyorum arkadaşlar çünkü burayı okuyorum. Bekliyorum. Bu kadar. Bu kadar basitti. Lan bir dursana.
Bir trilyar yıl sonra. Arkadaşlar, bu hala öpmeye devam ediyor. Arkadaşlar, bu arada Boku Boku ile ilgili hikaye gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmalısınız arkadaşlar. En az 30 abone gelince hikaye yapacağım Boku Boku ile ilgili. Hadi bakalım, sizlere güveniyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Video burada bitmişti arkadaşlar. Mahmut, Ece ve Tufan'ın yanında videomu bitiriyorum arkadaşlar. Her zaman Boku Boku oynarken. Sizleri seviyorum. Bye. Bir dakika. Sizleri seviyorum. Bye bye.